Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 89-94 model Mazda 323'lerin bobinlerinin nasıl test edebileceğinizi, yani çalışıp çalışmadığını nasıl test edebileceğinizi göstereceğim sizlere. Aslında bu bobinlerin tam olarak nasıl ölçüleceğini bilmiyorum. Sadece elimde şöyle iki tane sağlam çalışır bobin var. Çalıştığını bildiğim iki tane bobin var. Bu bobinlerin soketlerinin, şu pimlerinin giriş yerlerini göstereyim sizlere. Bunların ölçümlerini yapacağım multimetre ile, direnç ölçümlerini yapacağım. Sizler de bu şekilde bu videodaki çıkan direnç değerlerini referans olarak kullanıp kendi bobininizin çalışıp çalışmadığını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yeni nesil araçlarda bobinlerin şekilleri çok farklı olsa da aslında çalışma prensipleri genelde aynı. Bu eski bir tip bobin. Sizin belki başka tür araçlarda, eski modellerde bu tarz bobinleri görebilirsiniz. Şunlar da eski tip bobinler. Yani yeni nesiller biraz daha farklı, bayağı bir farklı aslında. Genel olarak arkadaşlar bunun çalışma prensibi şu şekilde. İki tane sargı var içinde. Birincisi işte primer dedikleri ya da birincil sargı dedikleri. İkincisi de sekonder dedikleri ikinci sargı var içinde. Şu gördüğünüz gibi eski tip bir bobin. Bu bobinin şöyle gördüğünüz gibi iki tane ucu var. Bunlar birinci sargının uçları. Şu da ateşleme yapan buji giden elektriğin geçtiği ikinci sargının çıkışı arkadaşlar. Bizim bobinlerde ise 4 tane pin var arkadaşlar. Şurası zaten bobine gidiyor. Distribütöre giden ateşleme şeyi ucu şurası. Şunlarda da 4 tane pin var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ben bunu daha öncesinden ölçümlemeyi falan yaptım. Şey biliyorum, hangisinin primer sargının ucu olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şu gördüğünüz birinci, yani şuradaki birinci ve en sondaki dördüncü pimler birinci sargının uçları arkadaşlar. Şu diğerleri arkadaşlar, şurada gördüğünüz ise modüle giden artı elektriği gönderen, elektriği gönderen uçlar. Bunların aslında çok bir önemi yok. Önemli olan şu en baştaki ve en sondaki, yani birinci ve dördüncü sargı. Bu birinci sargının uçları. Şimdi multimetre ile ölçüm yapmaya başlayacağım. Multimetreyi arkadaşlar, siz de kendi bobinizi bu şekilde ölçümünü yapabilirsiniz. Multimetreyi kısa devre konumuna alacağım. Hangi kablonun nereye gittiğini göreceksiniz sizler de. Şöyle kısa devre konumuna aldım arkadaşlar multimetreyi. Kısa devre konumunda arkadaşlar birinci pimle dördüncü pimi ölçüyorum. Gördüğünüz gibi burada kısa devre var. Yani bu kablo direkt buraya geçiyor arkadaşlar. Aynı zamanda şu yandakiyle de kısa devre konumu var. Kısa devre yapıyor yani bunlarla. Şu. Bunlarla kısa devre yapıyor. Ama hemen yanındaki pimde arkadaşlar yine kısa devre var. Burada da, yani buraya da geçiyor.
Ama böyle şöyle bir 758 gibi bir rakam oluşturuyor. Onun ne olduğunu ben de anlayamadım. Şöyle hemen şunlara da bakayım. Bunlar da zaten kısa devre olması lazım. Şimdi arkadaşlar şu çıkıştaki yere bakıyorum. Yani şunun içine koyuyorum. Bunun diğerleriyle herhangi bir kısa devresi yok arkadaşlar. Bütün kabloları tek tek değdiriyorum. Kısa devresi yok. Bunu böyle çalışmıyor, bir kopukluk var gibi düşünmeyin. Bununla ilgili sıkıntı yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da göstereyim sizlere. Bunda çalışan bir bobin. Birinci ve üçüncü kısa devre. Yine birinci ve dördüncü kısa devre. 1 ve 2. 1 ve 2 şöyle yine aynı şekilde 756 gibi bir rakam oluşturuyor. 2 ile 3'te, 2 ile 4'te 756, 55, 56 gibi bir rakam oluşturuyor. Şimdi yine bunun ikinci devrenin şeyine, yani şu bobini distribütöre giden yere dokunduruyorum. Pimler arasında herhangi bir bağlantı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi de multimetreyi direnç ölçümüne, yani ohm değerini aldım. 200 ohm değerini aldım arkadaşlar. Bununla ölçüm yapacağım. Şimdi propları kendi arasında bir dokundurtuyorum. 0.6 gibi, 0.5 gibi bir değer okunduruyor arkadaşlar. Şimdi hemen bobini değerlendiriyorum. Önce birinci pime dokundum. Bu 1 ile 4. pim arkadaşlar. 1.4, 1.5 gibi bir değer okuyor arkadaşlar. Hemen 3. 1 ile birinci pimle 3. arasında 0.5, yani direkt bağlanıyor gibi bir durum var. Burada hiçbir direnç okunmuyor aslında. Normal propların direnci bu. Yine 1 ile arkadaşlar 2'ye bakıyorum. Burada bir sıkıntı var. Bir 100 kademe alacağım. Yani 2K kademesini alacağım. 2 kilo ohmluk kademeyi aldım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 747 değeri okuyor. Şimdi diğer bobine de bakayım. 1'e dokundurttum arkadaşlar kırmızıyı. Kırmızı Pro 1'e dokundurttum. 4'e bakıyorum. Ama şunu bir tık aşağı almam lazım. 210 aldım.
Biraz önceki gibi arkadaşlar 1.6 1.5 değerini okuyor. 1 ile 3'e bakıyorum. 0.6 yine. 1 ile 2'ye bakıyorum arkadaşlar. 1 ile 2'de okumuyor çünkü bir üstü almam lazım. Direnci fazla çünkü. 200 ohm'dan daha fazla direnci. 2000 ohmluk direnci, yani 2K aldım arkadaşlar burada. 2 kilo ohmluk değeri alınca da 742 gibi bir değer okuyor. Yani gördüğünüz gibi pimler arasındaki direnç değerleri bu şekilde. Siz de aynı şekilde kendi şeyinizin, bobininizin ölçümünü yapabilirsiniz arkadaşlar.